Bir medeniyet kenti olan Düzce, birbirinden farklı etnik grupları da bünyesinde barındırmasıyla bir kültür mozaiğidir.
Düzce minyatür bir Türkiye'dir. Yani Türkiye'de konuşulan tüm diller Düzce'de konuşulur. Türkiye coğrafyasında yaşayan tüm etnik grupların bir araya gelerek oluşturduğu bir şehirdir Düzce. Göçle oluşmuş ve göçle büyüyen bir şehirdir. Biz biliyorsunuz iki bin yılında Bolu'dan ayrıldık ve il olduk. Şu anda nüfusumuz Bolu'dan fazla. Hali hazırda yine göçle beraber büyümeye devam eden bir şehriz.
Önemli bir sanayi şehri olan Düzce'de üçü aktif, ikisi kurulma aşamasında olan toplam beş organize sanayi bölgesi bulunmaktadır.
Düzce biliyorsunuz doksan dokuz ve iki binde iki büyük depremle sarsılmış, gerçekten büyük yıkıma uğramış bir şehirdi. Ama iki bin ikiden sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın da önderliğinde Düzce'ye gelen yatırımlarla şu anda beş tane organize sanayi bölgemiz var. Üçü aktif, iki tanesi kurulum aşamasında. Çok ciddi